Geliyor. Bir sanayi ve teknoloji bölgesi düşünün. Dünyanın sanayi merkezi Almanya'ya sadece 3 saat uzaklıkta. Dünyanın moda merkezi İtalya'ya sadece 2 saat uzaklıkta. Dünyanın ekonomi merkezi İngiltere'ye sadece 4 saat uzaklıkta. Bir sanayi ve teknoloji bölgesi düşünün. Muhteşem konumuyla 3. Havalimanı'na sadece 8 dakika mesafede, Kuzey Marmara Otoyolu'nun çıkışında, Kanal İstanbul projesinin batısında, gişelere çok yakın, otobana sıfır, ulaşımı çok kolay. Lojistik açıdan mükemmel ve stratejik bir konuma sahip. Bir sanayi ve teknoloji bölgesi düşünün. 50 hektarlık bir sanayi alanı, teknik altyapısı hazır, devasa bir vadi. Bir sanayi ve teknoloji bölgesi düşünün. İnşaata başlamaya hazır net parsellere sahip. İmarı alınmış, altyapısı hazır. Ticaret alanı, akaryakıt istasyon alanı, belediye hizmet alanı, sağlık tesisi, kültürel ve dini alanları, sosyal tesis alanları, trafo alanı, AVM alanı, okul alanı, yeme içme alanları hazır. Sadece bugünün değil, geleceğin teknolojilerine de hazır. Üstelik fabrika seyahatlerinizi kolaylaştırmak için içinde otel alanı da hazır. Yani her şeyiyle adeta hazır bir şehir. Bir sanayi ve teknoloji bölgesi düşünün. Mesela İzmir'den sabah uçakla geliyorsunuz. Fabrikanızda işlerinizi halledip akşam evinize dönebiliyorsunuz. Havalimanı 8 dakika mesafede. Dilerseniz otelde konaklayabiliyor, sosyal tesis alanlarından faydalanabiliyorsunuz. Bir sanayi ve teknoloji bölgesi düşünün. Havalimanına yakınlığı, Kuzey Marmara Otoyolu çıkışındaki konumuyla, iç ve dış bağlantı yollarıyla lojistik açıdan mükemmel, altyapısıyla güvenilir, enerji yatırımlarıyla istikrarlı, yeşil alanları, sosyal alanları, kültürel ve dini alanları, mesleki teknik eğitim tesisleri, yenilenebilir enerji kaynakları ve teknolojisiyle geleceğin sanayi bölgesi. Kuzey Marmara Sanayi ve Teknoloji Vadisi. Türkiye'nin dünyaya açılan sanayi ve teknoloji bölgesi.